Bayram kahvaltımız hazır. Bugün bayramın üçüncü günü. Herkes birinci, ikinci gün geldi zaten. Bugün de böyle bir kahvaltı hazırladık. Sonrasında bugün çarşıya ineceğiz inşallah. Çarşıda bir pizzacı varmış. Oraya geldik. Burada ilk defa pizza yiyeceğiz. Bakalım tadı nasıl. Mekan da güzel bir yere benziyor. Temiz. Siparişlerimizi verdik. Şimdi bekliyoruz. Yani pizza haricinde bir sürü şey de varmış. Biz sadece pizza biliyorduk ama diğer olanlar da var. Hafsa mevamızın da rahat yerinde. Bakıyor şu anda. Siparişlerimiz geldi. Şimdi afiyetle yiyebiliriz. Bayağı da büyükmüş yani biz bu kadar beklemiyorduk. İnşallah tadı da güzeldir. Pizzacıdan çıktık. Birkaç markete uğradık. Sonrasında Osmanlı Çay Bahçesi'ne geldik. Burası gerçekten çok güzel. Işıkları da yaktılar. Bu arada pizzanın tadı gerçekten güzeldi. Beğendik yani. Bayağı da bir doyurucuydu. Aile boyu olarak istemiştik. Fiyatı da makuldü. Bir daha gidilebilir yani, öyle söyleyeyim. Güzeldi. Bu ışıklandırmalar çok hoşuma gitti gerçekten. Çayımızı da söyledik demlikte. Çok harika fotoğraflar çektik burada. Çayımızı içtik, bitirdik. Artık yavaş yavaş kalkalım, evimize gidelim inşallah. Ertesi günden selam arkadaşlar. Bugün Hafsa'mızın kırkı çıktı inşallah. Onun için hazırlıklar yapıyoruz. İnşallah güzel bir şekilde fotoğraf ve videolarını çekebiliriz. Bu şekilde hazırladık. Gayet de güzel oldu. Allah Hafsa mevamıza güzel ömürler versin inşallah. Biz yine geçen geldiğimiz pizzacıya geldik ama bu sefer pizza yemeyeceğiz. Pizzasını da beğenmiştik. Diğer yerlerde kuyruk yağı olduğu için yiyemiyoruz. O yüzden bu sefer burada farklı bir şey yiyeceğiz. Kiremit'te tavuk köfte. Tadı gerçekten enfes. Çok, o kadar çok beğendim ki. Bayağı sıcaktı ama çok beğendim. Bir tek salatasını beğenmedim. Yanında patates de vardı, mezesi de vardı. Gayet güzeldi. Şimdi de Osmanlı Park'a geldik. Burası sessiz, sakin oluyor genelde. İnşallah şimdi de öyledir.
Şuradaki dekorlar çok hoşuma gitti. Oturduk, demlik çayımızı da söyledik. Açık havada güzel gidiyor bence. Işıklandırmalar da çok hoş. Bize afiyet olsun. Çayımızı içtik. Şimdi eve doğru geçiyoruz. İnsanlar da hala oturuyorlar ama geç oldu artık. Biz evimize gidiyoruz. Herkese hayırlı geceler. Herkese ertesi günden selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız biz iyiyiz çok şükür. Ee, videolarımı çektim. Ee, bugün yükleyecektim normalde ama baktım ki çok az video olmuş. Yani aslında çok yerlere gittik, çok şeyler yaptık ama az video çekebilmişim. Daha doğrusu yoğunluktan dolayı öyle söyleyeyim. Ben de bugünün vloguyla birleştirmek istedim. Yani üçüncü gün vloguyla. Bugün mangal yapacağız. Ee, eniştem şu anda mangalı e, yakmaya başladı. Ben de şimdi içeriye geçip e, tavuklarımızı hazırlayacağım inşallah. Sizlere de pişerken gösteririm zaten. Hava da çok güzel. Yani böyle güzel olursa dışarıda yeriz diye düşünüyoruz. Ben şimdi içeriye geçip tavuklarımı hazırlayayım. Ben şimdi mangalımı hazırladım. Eniştem de bir yandan ateşi hazırladı. Şimdi ona doğru götürüyorum. Son iki tane kalmıştı. Onları da koyduk. Onlar da şu an pişmekteler. Mis gibi de kokuları geliyor. Mangalımız pişti. Şimdi afiyetle güzel bir şekilde yiyebiliriz. Mangalımızı güzel bir şekilde yaptık. Yedik afiyetle. Çok da güzel olmuş. Eniştemin ellerine sağlık. Şimdi birazcık yürüyüş yapayım dedim. Hava estiği halde sıcak esiyor gerçekten. Bu arada ben de artık yavaş yavaş toparlanıyorum. Artık Zonguldak'a dönme vakti inşallah. Ee, normalde hep uçakla gidiyordum. Bu sefer bir değişiklik olsun, otobüste gideyim dedim. İnşallah yolculuğum da güzel geçer diye umut ediyorum. Bugünkü vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere inşallah. Beni izleyip kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Olmayanlar için de e, olmalarını rica ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.